Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cilt bakımı. Harika bir tarifle yine karşınızdayım. Kullanacağımız ana malzememiz portakal. Portakal ile yaşınızdan 15-20 yaş daha küçük görünmek gerçekten mümkün. Bu videoda vereceğim tarifi düzenli olarak uygularsanız siz de inanın ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız. Zaten cildinizdeki de farkı göreceksiniz. Şimdi sizlere kısaca portakalın faydalarından bahsetmek istiyorum. Portakal asitli içeriği sayesinde ciltteki lekeleri yok etmeye yardımcı olur. Yağlı ciltlerdeki fazla yağı da emer. Aynı zamanda da doğal peeling etkisi sayesinde ölü hücrelerden de cildimizi arındırır. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bir adet portakalın kabuklarını videoda gördüğünüz gibi soyuyoruz. Bunu da ince dilimler halinde doğruyorum. Sonrasında küçük bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine bir bardak kadar sıcak su koyacağım. 15-20 dakika portakallarımız kaynayacak. Zaten o sürecin sonunda da yumuşamış olacaklar. Ben de bu aşamada biraz daha portakalın faydalarından size bahsedeyim. Portakal aynı zamanda doğal cilt ağartıcıdır. Ciltteki lekelerin kısa sürede yok edilmesine de yardımcı olur. Sitrik asit açısından zengin yapısı sayesinde sivilcelerle de savaşır. Hepimizin bildiği en önemli özelliği de bir C vitamini deposu olmasıdır. Bu özelliği sayesinde de cildimizdeki o mikroplarla, serbest radikallerle savaşıp cilde doğal bir peeling uygular. Portakal özellikle yağlı ciltler için çok faydalıdır. Cildin fazladan yağını emer ve normale dönmesini sağlar. Bu arada faydaları saymakla bitmez ama ben videoya hemen dönüyorum. Videoda önemli bir detay var. Portakalı kaynattığımız o tenceredeki suyu dökmüyoruz. Bir bardağa alıyoruz. Çünkü az sonra bu suya biraz ihtiyacımız olacak. Videoda görüyorsunuz portakallar nasıl yumuşadı. Onları sonrasında bir kaba aldım ve blenderda gördüğünüz gibi tamamen ince bir yapı elde edene kadar ezdim. Portakalı tamamen ince granül elde etmek adına bir de süzgeçten geçiriyorum. Şimdi gelelim tarifimizin ikinci aşamasına. Burada da kullanacağımız malzeme mısır nişastası. Bir dolu kaşık mısır nişastasını bir kabın içerisine alıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi o portakal kabuklarını kaynattığımız portakal suyunu da üzerine döküyoruz ve homojen bir görünüm alana kadar karıştırıyoruz.
Ne kadar fazla karıştırırsak o kadar kıvamlı olacaktır. İşte tam da gördüğünüz bir kıvamda olması gerekiyor. Sonrasında ise küçük bir tencereye koyuyorum yeniden. Tencereyi tekrardan ocağa alacağız ama bu sefer pişirme süremiz çok daha kısa olacak. İçerisindeki nişastadan dolayı çok çabuk katılaşacağı için yaklaşık birkaç dakika ocakta tutmamız yeterli olacaktır. Ocaktan aldıktan sonra hafif dinlendirip soğumaya bırakacağız. İçerisine birkaç tane daha muhteşem bileşen katacağım. Şimdi çok çok faydalı olan bileşenler aloe vera yağı tabii. Aloe vera jelini ben çok kullanırım biliyorsunuz. Yine bu karışımın içerisinde de olacak. Aloe vera'nın faydaları da saymakla bitmez. Kozmetik sektörünün bir numaralı malzemesidir zaten. Videoda gördüğünüz gibi sadece bir kaşık dolusu aloe vera'yı malzememin içerisine karıştırıyorum ve bir güzel yediriyorum. Sonra da E vitamini kapsülü olmazsa olmazlarımdan benim, tam bir yaşlanma karşıtı muhteşem sağlıklı bir vitamin. Bunu da bir güzel karıştırdıktan sonra maskemiz hazır. Bir kaba koyuyorum. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Kısaca kullanma süresini de anlatayım. Bir haftada en az 2 defa bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Tüm yüzünüze sürdükten sonra yaklaşık yarım saat kadar yüzünüzde bırakıp ılık suyla durulayabilirsiniz. Üzerine nemlendirici sürmenize de gerek kalmadan cildinizin zaten bebek gibi olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Maskeyi kullanın, inanın faydalarını göreceksiniz. Lütfen videonun altına da yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hepinize şifalar olsun. Daha fazla sağlıklı tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.